Herkese günaydın. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere Vlogmas serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün üç Aralık. Dünkü vlogu bugün yetiştirmeye çalışacağım. Klinikte Allah'tan bugün öğleden önce çok fazla hastam yok. Yetiştirebilirsem bugün yetiştirmeye çalışacağım. Sabah yine hazırlandık. Dünden yıkadığım çamaşırları katladım. Makyajımı yaptım. Üzerimi giyindim. Şimdi bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Artık bu son göz doktoru olayından sonra güneş gözlüksüz gölgede bile gözüm çok rahatsız oluyor. Gerçekten göz çok önemliymiş arkadaşlar ya. Yani hatta sağlık çok önemliymiş. Yani kaybetmeden gerçekten değerini bilmiyoruz. Ufak bir değişiklik bile insanın hayatını o kadar çok etkiliyor ki. Yani ben küçükken gözlük kullananlara çok imreniyordum ve çok havalı geliyordu bana gözlük kullanmak. O yüzden mesela hani hep diyorlardı ki annemler televizyonun karşısında sakın çok yakın oturmayın, gözleriniz bozulur. Ben inadına gidip çok yakın oturuyorum. Hatta böyle camına falan gözlerimi dayıyordum yani. Ruh hastalığına bakar mısınız?
Ve birkaç kere yalandan annemlere gözüm bozuldu ya göremiyorum deyip göz doktoruna götürttürdüm. Bildiğiniz göz doktoruna götürttürdüm yani. Benim oyunculuk. Ama göz doktoru yemedi. Yani göz doktoruna da yalan söylemeye çalıştım. Ben diyorum ki hmm, bilemiyorum. Yani bu harfi göremiyorum falan filan diyorum ama tamamen yalan. Tabii ki göz doktoru yemedi. Yani dedi ki bence sen <laughs> gözüm, gözün bozuk değil. Senin burası bozuk. Sonunda günün ilk hastasını aldık. Kanalda. Kanal yaptık ve başka hastam yok. Yani iki tane kontrolüm vardı. Biri iptal olmuş. Diğerini de kontrol etme gibi bir şey yoktu zaten. Ameliyat sonrası. Şimdi en son açtığım üzere ben eve geldim. Ve şu an çok açım yani. Biraz değil çok açım. Çünkü öğlen yemeğindeki yemek inanılmaz acıydı. Sadece bir su bardağı kısır yedim. O yüzden çok açım. Şimdi kendime geçen birkaç video öncesinde bir ton balık salata yap, ton balıklı sandviç yapmıştım. Yine ondan yapacağım. Onu yiyeceğim, dizi izleyeceğim. Sonra makyajımı tazeleyeceğim, hazırlanacağım vesaire. Zaten hepsini gösteriyor olacağım. Şimdi ben yemeğimi yedim. Bulaşıkları topladım. Sırada tipimizi düzenlemek var. Birazcık tipimi düzelteceğim. Makyajımı tazeleyeceğim. Üzerinden bir tur geçeceğim makyajımın.
Merhaba arkadaşlar, Rabia'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. <laughs> Rabia gül bakayım.
Bugün Rabia'yı güldürme şeyi
Botoksumla alay ediyorlar.
Bu arada gözü çok güzel olmuş.
yapacağız.
Gözü bayağı baksana.
Evet, çünkü buralardan da kaldırdık arkadaşlar. Bilmiyorsanız bir önceki videomu izleyin, bahsettim orada.
Bana da ya kanka burada bu şurama kesinlikle.
Ya kanka bu arada ben de gözümün öyle
Gideceğim.
Ama korktum şu an.
olmasını isterim. Düşünsene şöyle.
Bak seninki zaten kalkıp iyice kaldırsak böyle olacak kanka.
Kanka senin şey gülmendeki problem neyden dolayı olmuştu dedin? Hangi şeyinden?
Bu arada benim kameram sanki seninkinden daha güzel.
Hayır şey gözüne yaptıklarından sen buraya da mı yaptın?
on bir olmasına rağmen.
Buraya mı?
Arkadaşlar ben şimdi dışarıdan geldim. Hemen bir cildimi temizleyip uyumak istiyorum. Çünkü biraz başım ağrıyor. Ya iki üç gündür kahve detoksu yapıyordum. Ama hani kızlarla buluşacağız ve ilk defa bir yer deneyeceğimiz için kahve içtim yine. Ve biraz başım ağrıyor. O zamanlardaki bu anlattığım hastane olaylarından sonra kahve gerçekten bende birazcık ters etki yapmaya başladı. O yüzden çok içmemeye çalışıyorum. Cildimi temizleyeceğim. Cildimi bu ikiliyle temizliyorum. Bugün hem makyaj yaptım, üstüne bir de tazelediğim için yağ bazlı temizleyiciyle geçeceğim. Bunu her gün yapmıyorum. Sadece böyle makyajımın yoğun olduğunu hissettiğim günlerde ve dışarıda çok durduysam o sigara dumanı, dışarıdaki havanın, kirli havanın yüzüme yapıştığını hissediyorsam bu yağ bazlıyı o zaman kullanıyorum. Tabii ki de yağ bazlı temizleyici tek başına kullanmıyorum. Üzerine köpüren temizleyiciyle mutlaka geçiyorum. Bu Bioderma'nın köpüren temizleyicisi göz yakmıyor ama bu Cosmed'in yağ bazlı temizleyicisi gözleri yakıyor. Ha, kötü bir temizleyici mi değil. Yani ben çok memnunum. Gerçekten çok güzel fiyat performans bir ürün. Sadece gözleri yakıyor. Gözlerinizi açmamaya dikkat edin yağ bazlıyı kullanırken. <laughs> Şu an saat on ikiye makarna yetiştirmeye çalışıyorum. Yani saat on bire altı geçiyor. on ikiden sonra yemem yasak, içmem yasak. Ya dünkü vlogda hastalık olayından çok bahsettim ama bu vlogda sanırım hiçbir şey bahsetmedim. Yani bu vlogu çok açmadım bile herhalde. Belki eğer yarın editlemeye yetiştiremezsem yarınla beraber birleştiririm. Hem o hastalık kısmından da bahsederim. Çünkü yarın hastaneye falan gideceğim. Yani ilk vlogu izlediyseniz, ilk vlogmas'ı izledi-, izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bir nöroloji kontrolüm, nörolojiyle bir durumum var. O yüzden bir beyin M R'ı çekilecek yarın ama ilaçlı çekilecek. O yüzden aç ve susuz gitmem gerekiyormuş. Yani hiçbir şey yiyip içmemem gerekiyormuş. Ama şu an biraz açım ve yani ölene kadar yemeyeceğim için kesin benim yarın Ankara'dan böyle şekerim falan düşer yani. Zaten bir defa randevu aldım. Bir daha randevuyla falan uğraşamam. O yüzden yani uğraşmak istemiyorum daha doğrusu. Yine bir şey olmasın da. on buçukta randevum. Benim sekiz buçuk gibi falan uyanmam lazım. Çünkü hazırlanırım, ederim vesaire. O şekilde şimdi kendime makarna suyu koydum. Spagetti yapacağım. Salçalı spagetti. Çünkü diğer türlüsüyle hiç uğraşamayacağım. Zaten vaktimiz kısıtlı. Çamaşıra makine at. Makineye çamaşır attım bu arada. Benim beyin fonksiyonlarının gitgide azalışı, tövbe estağfurullah. Onları şimdi çıkartacağım, sereceğim. Çünkü birikmişti ve çok bir fırsatım yoktu. Onu attım gelir gelmez zaten bekleyeceğim diye. Şimdi makarnamı bekliyorum. Kızlarla bugün o kadar keyifli geçtik yani. İyi ki dışarı çıkmışız. Normalde ben akşamları dışarı çıkmayı hiç sevmiyorum. Yani çok üşeniyorum ya. O kadar evci bir insan oldum ki dışarı çıkmaya üşeniyorum. Ama çıktığımız zaman çok keyifli geçti ve gittiğimiz mekan çok güzeldi. Eğer Antalya'daysanız yani gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Böyle akşam hava çok soğuk değilse bence çok keyifli bir ortam var. Yani böyle sobalar falan kurmuşlar. Çok tatlı. Çalışanlar çok tatlı. Böyle klasik kafeler gibi olmasına rağmen self servis değil. Bazılarınız self servis olayını çok sevmiyorsunuz. Öyle biriyseniz gerçekten çok güzel yani menüyü getiriyor sizi darlamadan böyle Bitenlerinizi alıyorlar. Siparişinizi verse onları sorguluyorlar vesaire. Bayağı tadında güzel bir işletme. Kahveleri de güzeldi. Instagram'da onlara özel bir gönderi serisi hazırlamayı düşünüyorum. Yani reklam falan yok. Sadece ben böyle yani influencer'lı, bu mekan influencer'lığını çok meslek olarak yapmadığım için, yani hobi olarak yaptığım için bir yer reklamlı olmasa da gidip deneyimlediğimde gerçekten memnun kaldıysam paylaşıyorum ve bu beni mutlu ediyor. Yani illa ondan bir kazanç sağlamama gerek yok. İnsanlar hani güzel, keyifli yerlerde paralarını harcasınlar. Zaten hani haftada bir iki defa çıkıyorlar. Onda da keyifli şeylere ve gerçekten işlerine sinecek şeylere para harcasınlar istiyorum. Paraları boşa gitsin istemiyorum. Sırf ben para kazanacağım diye insanların parası boşa gitsin istemiyorum. O yüzden güzel mekanlar buldukça da paylaşmaya çalışıyorum yani reklam olsun olmasın. Zaten belirtiyorum ben. Reklamsa reklam diyorum. Reklam değilse reklam değil diyorum. O şekilde buranın da böyle bir gönderi serisini yapmayı düşünüyorum. Onu da yaparsam zaten Instagram'da paylaşıyor olurum. Bu tarz mekan ya da diğer içeriklerden haberdar olmak için buraya bıraktığım Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Şimdi makarnamı hazırlayayım. Sonrasında açarım. Eğer açmazsam da kusuruma bakmayın. Yarın tekrar güncelliyor olurum. Tekrardan günaydın. Dün ben en son spagetti yaparken açmıştım. Yemeğimi yedikten sonra uyudum. Şimdi saat dokuz, dokuz buçuğa doğru geliyor. Birazdan çıkacağım. Normalde ben birazcık klostrofobik biriyim. Benim oversharing seviyesi. O yüzden böyle dar yerlerde durmayı çok sevmiyorum. Ve M R'a girmeyi de çok sevmiyorum normalde. Ama İrem gelecek şimdi. Ee, yanımda biri olduğunu hissedince daha iyi hissediyorum ve o korkum bayağı bir azalıyor. Umarım çok güzel geçer ve hiçbir şey çıkmaz. Tertemiz çıkar inşallah. Bana dua edin lütfen. Çünkü biraz geriliyorum açıkçası. Böyle çok ruhsuz, hayatsız ve çirkin duruyorum. Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Bir önceki makyaj hallerime sayarsanız sevinirim. Damar yolum açıldı. Arkadaşlar ya ben dışarıda hiçbir şey çekemedim herhalde. M R'a girdim. Durun size biraz anlatayım. Şu televizyonu durdurayım. Ben M R'a girdim. İrem geldi. İlaçlı M R şöyle oluyormuş arkadaşlar. M R'a giriyorsunuz. Normale göre çok daha uzun sürüyor. Normalde yedi dakika falan sürüyor sanırım. Benimki yirmi dakika sürdü. M R'a başlıyorlar. Sonra on beşinci dakikada falan geliyorlar. Damar yolu zaten açık oluyor. O damar yolundan size ilaç veriyorlar. O ilaçla bir beş dakika falan da onunla çekiyorlar. Sonra bitmiş oluyor. Ben normalde inanılmaz korkuyordum M R'dan. İlk defa hayatımda tek başıma M R'a girdim. Normalde yasak olmasına rağmen o iç kısma ben illa birileriyle giriyordum. Çünkü çok korkuyordum. Ama yine de güzel geçti yani, sorunsuz geçti. Sonra çıktıktan sonra İrem'le bizim eve geldik ve bana gelirken ne aldık arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın yılbaşı ağacı aldım. Bugün dört Aralık Perşembe A yüz bire yılbaşı ağacı geldi aktüel olarak. yüz elli santim olanını aldım ben. Geçen gün mister D'ye baktık ve çok güzel süsler vardı. Oradan almayı düşünüyorum. Sonrasında ben kahvaltı hazırladık ama kahvaltıyı yok ettik yani gerçekten. İşte gelir gelmez kahvaltı yaptık çünkü ben dünden beri hiçbir şey yemediğim için açtım. İrem de açtı. O yüzden hemen bir kahvaltı yaptık. Türk kahvesi yaptık. Hatta Türk kahvem de burada.
Sonra İrem'i yolcu ettim. Ben şimdi buraları toplayacağım, evi süpüreceğim ve hazırlanıp sanırım dışarı çıkacağım gözlük almaya. Hazır boşken bugün onları halledeyim diyorum. Şimdi A V M'ye geldim. Bayağıdır gelmiyordum. Gözlük bakacağım, hemen gözlük alacağım yeri gördüm. Gözlük bakacağım, kitap bakacağım, bir de yılbaşı ağacım için süs bakacağım. O yüzden A V M'ye geldim. Kameramı getirmedim. Çantam çok küçük olduğu için telefonla çekmeye devam edeceğim. Hadi. Tam bir L C Waikiki home bağımlısıyım. Yani çok seviyorum. Ve bildiğiniz bağımlıyım yani. Her şey çok güzel geliyor bana. Bir de benim banyomun böyle sabunluk ve diş fırçası koyacağım yer yoktu. Onun için bir tane sabunluk seti aldım ve ben onu hep istiyordum ama hep çok pahalıydı. sekiz yüz dokuz lira falandı. Şu an indirime düşmüş üç yüz T L'ye. Ben de onu aldım. Çok güzel. Eve gidince gösteririm size. Evimin ilk yılbaşı ağacı için alışverişini yaptım. Çok heyecanlıyım ya. Hep böyle çocukluktan beri hayalimdir ama muhafazakar ailede yaşayanlar beni anlayacaktır. Yani o yılbaşı ağacı hiçbir zaman kurulmaz yani. Çünkü kurulmaz. Ee, o yüzden hep hevesimdi böyle. Bir evim olursa yılbaşı ağacı kuracağım diye. Hani Christmas'ı kutlamıyorum. Yeni yılı kutluyorum. Ve o ambiyansını seviyorum. O yüzden bu akşam muhtemelen bu ağacı da kuracağız beraber.
Dostlar ben şimdi A V M'den geldim. Bir sürü şey aldım. Şimdi öncelikli olarak yılbaşı alışverişimden başlıyorum. Böyle bir set, yılbaşı seti aldım. yirmili. Böyle bir mini süsler aldım. İçerisinde böyle çan, geyik süsleri vesaire var. İki tane bunlardan aldım. Ve bir tane de çam ağacının üzerine takmak için bundan aldım. Bunların hepsini mister D'den aldım. Umarım yeter. Ağacım bir elli boyunda. L E D ışık bulamadım. O yüzden L E D ışığı da marketten ya da internetten söyleyeceğim. Ee, yani yeter diye düşünüyorum ya. Ağacın üzerini süslemek için sanki. Sonra L C Waikiki'den aldığım o sabunluk seti. Çok tatlı değil mi? Çok güzel. Umarım kolay kolay kırılmazlar. Çünkü seramik gibi. Böyle çok güzel. Sonra esas bunu satın almadım. Bu bahsettiğimi bilmiyorum. Bir tane arkadaşım İngiltere'ye gitti ve bu parfüm Türkiye'de yok. Ve ben bu parfümü bir hastada koklamıştım ve çok güzel kokuyor.
Sonra ben de ben de arkadaşım İngiltere'ye giderken dedim ki bana bu parfümden getiriyorsun o zaman. O da bana getirdi. Türkiye'de yok çünkü. Ya çok güzel kokuyor bu parfüm, anlatamam. Şimdi of ya, duşa gireceğim için sıkmak istemiyorum ama bir kere sıkalım. Ya böyle tertemiz, yumuşacık kokuyor ama dişil de kokuyor. İnanılmaz bir koku ve ben o kadının üstünde böyle hasta oturuyor ya ünitte. Hastanın kokusu böyle bana esiyor. Kadın hareket etmese bile esiyor. Yani tertemiz bir koku. Oh, oh, çok güzel ve yüz mililitre'ini ben kaç liraya aldım biliyor musunuz? yüzde kırk indirimde vardı, iki bin beş yüz liraya aldım. Bence çok çok iyi. Watsons'a girmemdeki tek sebep bu saç spreyinden almaktı. Çünkü biliyorsunuz benim o sıkı at kuyruğum var ya meşhur. Onu yapmak için bu şart. Sonra bu duş köpüğünü aldım. Bunu çok merak ediyordum. Bunun ben diğer bir tane daha argan yağlı olanı var. Onu kullandım. Gerçekten çok güzel ve aşırı etkili oluyor tıraş esnasında. Ee, bir ağız bakım suyu aldım Parodontax'ın. İçerisinde alkol bulunmuyor. Bu ağız bakım sularını hangi marka alırsanız alın, alkolsüz olanları kullanmak daha faydalı ve bunu günde iki defa değil de iki günde bir ya da günde bir olacak şekilde kullanmak daha faydalı. İşte benim wishlistimde olan şey buydu. Bu highlighter. Ben normalde gördüğünüz üzere Rare'in highlighter de var ve çok güzel gerçekten. Ve bitmiyor. Ama bu toz allığın parladığı kadar parlamıyor. Bizim kızlar işte İrem, Esra falan, onlar bunu kullanıyorlar ve böyle bir parıldama yok arkadaşlar. Ve ben onlar haricinde de birkaç kere farklı insana highlighter'ını sorduğumda hep bu cevabı aldım. Alın aldırın arkadaşlar. Çok güzel ve fiyatı inanılmaz ucuz. iki yüz T L gibi bir fiyatı var. Mükemmel. Alışverişimiz bu kadar. Bitti. Şimdi bunları yerleştireceğim. Yılbaşı ağacını kurmayacağım bugün. Normalde bugün kurarım diye düşünüyordum ama kurmayacağım. Çünkü led ışığım yok. Led ışığı da aldıktan sonra bir sonraki vlogmaslarda yılbaşı ağacını kurarız. Şimdi ben güzelce duşumu aldım. Bakımımı yaptım. Aç olduğum için normalde mantı ya da makarna yiyecektim. Sonra vitamin değerlerim aklıma geldi ve dedim ki geçen gün barbunya almıştım. Ama hayatımda hiç barbunya yemedim. Klinikte konuşurken barbunyanın konusu geçti ve çok güzel falan dediler. Ben dedim ki barbunyam var ve düzgün beslemem lazım. Mantı makarnayı boş ver, gel biz barbunya yapalım dedim ve şu an barbunya yapıyorum. Hayatımda ilk defa yapıyorum. Aynı kuru fasulye yapar gibi yapıyorum. Umarım güzel olur. İzlerken de bir tane film bulalım istiyorum. Böyle yeni yıl ruhunu hissettiren, yansıtan bir film olsun istiyorum.
Şimdi ben barbunyayı yaptım. Görünüş olarak çok lezzetli bir kuru fasulye vibe'ı var ama lezzetsel anlamda bilemedim. Pişerken bir baktım ama çok sarmadı gibi ya. Bilemedim. Kuru fasulyeye çok benziyor ama bu kuru fasulye yetmez. Ama ok yenir. Şimdi bir film açtım. The Princess Switch diye bir film. Bunu izleyeceğim.
Şimdi dostlarım filmimiz bitti. Sanırım şu ana kadar izlediğim en kötü Noel filmiydi. İnanılmaz kötü. Hani bir yerlerde görürseniz falan hemen kapatın ve olduğunuz yerden uzaklaşın. Yani çok kötü bir filmdi. Şimdi hala bulaşıkları yıkamadığım için önce onları yıkayacağım. Sonrasında bir ajanda yapacağım. Sonrasında artık uyuyacağım. Çünkü benim uyku vaktim çoktan geçti. Normalde ben işten altı yedi gibi geliyorum ve direkt uyuyordum. Ama şu an saat ona geliyor. Yani uyku saatim çoktan geçti. O yüzden uyumak istiyorum ama uyumadan önce ve bu işlere başlamadan önce videoyu kapatmak istedim. Video gerçekten oldukça uzun ve dolu dolu geçirmeye çalıştım. Her şeyi de size çekmeye çalıştım. Elimden geldiği kadarıyla hoşunuza gitmiştir ve keyifli olmuştur. Bu videoyu yarına yetiştirmeye çalışacağım. Yarın beş Aralık. Bugün videoyu yükleyemedim. Dünle beraber birleştireceğim için bu vlogmas'ı. O şekilde umarım bu tarz videolar, bu seri hoşunuza gitmiştir, gidiyordur. Bana da anı kalmış oluyor bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.